Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into
Hasara maruz kalacaktı. Hatta geri doğru çekilmek istemedi. Direkt olarak üstüne doğru gitti ama işin hangi pozisyonda onu beklediğini bilmiyordu. Şimdi Catch burada vurdu çıktı adeta ve uzaklardan da yine aslında ciddi bir hasara maruz kalıyor.
Yalnız
Yani
Solkay'ı son anda tuttu yani. Solkay'ın canı şu anda yok.
Bu sefer yerde karşılıklı artık takaslar diyelim. Cheetah burada Sefir skorunu da almayı başardı. Artık o takaslar başladı. Dark Passion ilk skoru yalnız Utres burada yerde. Belki o kitini bıraksa ufak tefek bir zıplamaya kalksaydı ya da o konumdan ayrılmaya çalışsaydı daha farklı şeyler olabilirdi artık. Burada kurtarılmaya çalışılacaktır ama el bombası çok can yaktı. Şimdi Cheetah da yerde aynı şekilde.
Buraya geldi. İşte dediğim gibi Kaan, yani senin de dediğin gibi sesi duyan buraya gelecek ve aynı yerde kalmak tüm ekipler için çok sıkıntı olacak.
Of. Timber çok temiz iki sprey. Yani çok hızlı bir başlangıç bu arada. Sen ondan bahsetmişken Snozy burada bir oyuncu yere sermiş ve ilk kan dökülüyor. Kodes yerde kalan isim aynı şekilde de Forza. 2'ye karşı birlik pozisyon. Acaba Deadline'dan nasıl bir oyun göreceğiz? Snozy'ye doğru şöyle bir gitti yalnız kendinden çok emin Snozy.
Tekrar bir bomba denemesi gelecek. Dokunma. Çok güzel bomba denemesi aslında burada. Hasar verebilecek mi derken ikisinin de canını %50 indirmeyi başardı. Çok güzel bir bomba denemesi daha gelecek. Resmen oturdu diyebilirim şu anda. Dark'ı da almayı başarıyor Dokunma. UMP ile beraber.
Daha da diplerde olacak. Artık onları gözüne kestirdi şöyle bir ama nokta doğru bir hamlede bulunuyor. Sylas'tan Aks'ın güzel mücadelesi. Sylas buradan başarılı bir şekilde çıkmayı başardı. Şimdi Sefir karşısında şöyle bir prefire'larla çıktı. Mükemmel bir oyun. 1'de 2'de düşün üstüne sererse gerçekten de çok çok iyi bir oyun başarmış olacak. Ve 28 dakika yani direkt olay o kadar uzun bir karşılaşma oldu ki derken bu arada Kamikaze. Hedefindeki isim burada Arkon bu sefer. Şimdi Timber'da yere seriliyor artık. Biz tek başına ve canı oldukça az. Artık alana onun geçişine izin vermeyecektir. New Verse'ın aldığı skorlara bakar mısın? Takır takır yani artık. Aslında Calse olacak aynı şekilde. Artık onun ekranındayız. Uzi'den mükemmel bir oyun. Calse'ye çok ciddi bir hasar verdi ama geçit verecekler mi Uzi? Bir oyuncu yere sermeyi başarmıştı şimdi. Sylas aynı şekilde o da Frontline'e burun buruna gelecek ve skorlar alınıyor. Bakalım o bitirici hamleler gelecek mi? Sylas kendine çok güzel bir cover yarattı. Şu oyuna bakar mısın? Onu da yere sermeyi başarıyor. Sylas'tan inanılmaz bir oyun.
Çok iyi.
Yani daha iyisi olamazdı. O skoru da çekecek artık garantiye almak adına oyunları. Sylas tek başına adeta geçit vermiyor Getso Esports'a.
Çok iyi.
Göre çok güzel bomba geldi bu arada Solkay'a.
Oo, yine biraz olsun hasar bırakmayı başardı üstüne doğru. Şimdi Kamikaze ve Lord Cedric onun karşısında. Acaba neler yapacak? Mükemmel bir oyun Lord Cedric ve Kamikaze'den güzel bir ikili oyun geliyor burada. Solos'a Solkay bir anda yerde kalan isimler. Related artık o skoru hiçbir şekilde affetmeyecek. Related burada yerde kalan isim. El bombası mı geldi? Kamikaze mükemmel bir el bombası, artık onun da yerde olduğunu söyleyelim. Şimdi Raum artık son iki takım 5 oyuncu. Zwolf ekranlarımızda üstüne doğru girecektir Kamikaze'nin son spreyler mi diye bakıyorum ve son noktayı koymayı başarıyorlar New Verse ekibi. En azından 5. sırada bulunan takım Regnum Carya 65 puana sahip. Sadece ama sadece 15 puan, yani alabileceği güzel bir ikincilik derken bu arada Selim yerde o skoru hemen çekmek isteyecektir. Kendini de fark ettirdi. Selim skorunu almayı başarıyor bu bölgede. Şimdi Deadline, bakalım o yanıcı kullanıldı. Kapıdan kafasını çıkartacaktır yalnız. Kapıyı adeta üstüne kapattı yani o yanıcının. Ve Swain üstüne doğru da geldiler. Çok zor bir pozisyon. Öncesinde el bombası, sonrasında pencere hamlesi gelecek mi diye baktım. Bir dedi, iki dedi. Mükemmel bir oyun. İki oyuncu yerde. Alırsa onları tadından yenmeyecekleri. Sen neler yapıyorsun Swain? Dördüncü oyuncu da üstüne doğru girecek. Mükemmel bir clutch izleyeceğiz. Birazdan mükemmelsin sen Swain. Dört oyuncuyu birden yere sermeyi başardı. Bir anda yerle yeksan oldular. Yani söyleyecek kelime söz dahi ben bulamıyorum.